Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kapı döşemelerini değiştirmek için bazı arkadaşlar video istemişti. O yüzden bunu çekiyorum. Ben şimdi aşağıdan kapıdan kapı döşemesi için e, kapının iç içini söktüm. Şimdi yavaş yavaş bunu sökeceğim. Şurayı komple gördüğünüz gibi zaten buralar çok yıpranmış. Buraları sökeceğim. Daha sonra deri uygulamama geçeceğim. Ama bunu sökmeden önce öncelikle şuradaki üstte bulunan şu çıtayı sökmem gerekiyor. Ben burayı sökeyim. Daha sonra videonun devamını getireceğim. Arkadaşlar bu çıtayı sökmek için de şu iç tarafta bunların böyle ufak şu içte gördüğün görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şuralarda bükülmüş şekilde olan sacları var. Buraları kaldırıp yukarıya çekince basitçe sökülüyor. Şimdi ben sökeceğim. Daha sonra videoyu devam ettireceğim. Evet, çıtayı şöyle söktüm arkadaşlar. Son olarak şu kaldı. Çıta şu şekilde çıkıyor. Daha sonra arkadaşlar döşemeyi sökeceğim. Döşeme biraz zorlayacak beni. Şöyle çekebilirsem. Şöyle kaldıra kaldıra sökeceğim arkadaşlar. Söktükten sonra yine videonun devamı için burada olacağım. Evet arkadaşlar, bunu söktüm şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu söktüğüm parçayı atmıyorum arkadaşlar. Birazdan deri keserken bunu şablon olarak kullanacağım. Buna göre keseceğim. Onu da göstereceğim sizlere. Yalnız burada dikkat etmeniz gerekecek olan bir husus var. Şurayı söktükten sonra altında bir sürü kalıntı kaldı. Bunları bir tornavida yardımıyla veya bir spatula yardımıyla şöyle kazıya kazıya temizlemeniz gerekecek arkadaşlar. Yapacağım ben bunu. Yaptıktan sonra videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burayı temizledim ben. Gayet temiz oldu. Şimdi almış olduğum deriyi kesmek için bir masaya ihtiyacım var. Masanın üzerine götürüp şunu şablon olarak kullanıp keseceğim. Bunun kesimi için de tekrar size dönüş yapacağım. Videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, derimi serdim. Üzerine şablonunu da koydum. Şimdi bunun kesimini yapacağım. Önce etrafından kalemle kesici çizeceğim. Daha sonra çizmiş olduğum çizgiler üzerinden deriyi kesmeye başlayacağım. Yalnız sizlere tavsiyem, keserken çizginin çok az bir şekilde dış tarafından kesmeye çalışın. Çünkü eksik kalmasını istemiyoruz derinin. Sizler de bunu yaparken dikkatli olun lütfen. Evet, çizim işlemim bitti arkadaşlar benim. Şöyle kaldırayım, sizlere de göstereyim. Bakın şu şekilde çizdim. Gayet güzel oldu. Şimdi makasla bu çizmiş olduğum yerlerden keseceğim. Daha sonra da yapıştırma işlemine geçeceğim.
Evet, size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben kestim, biçtim. Şu şekilde oldu. Gayet de başarılı. Şimdi yapıştırma safhasına geçiyoruz.
Oldu.
Evet, şimdi yapıştırma aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi normal bildiğiniz bali ile yapıştıracağız. Ama burada yapmanız gerekecek bir şey var. Buna dikkat etmeniz gerekecek. Şimdi ben göstereceğim. Şu balimizi bir açalım. Arkadaşlar baliyi kullanırken şöyle göstereyim. Şöyle süre süre yapmanız lazım. Her yere iyice yedirmeniz lazım. Yoksa arkadaşlar zamanla deri bırakabiliyor. Şöyle balinin ucuyla böyle yapıp en son yapıştırma aşamasına geçeceğiz. Ben yaptıktan sonra tekrar videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben iyice deriye yedirdim. Şimdi güzelce kapı koluna yapıştırmaya başlayacağım. İnce ayrıntıları tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle kabaca yapıştırdım. Şimdi şu köşelerini iyice yapıştırmam kaldı. Bu köşeleri de yapıştırırken şöyle bir fırça yardımıyla oralara iyice bali sürüp bir tornavida yardımıyla oralara sıkıştırmaya deneyeceğim. Onu da size göstereceğim. Evet, tornavidayla şöyle bastıra bastıra yapacağım. Gösterebilirsem eğer. Şöyle bastıra bastıra gideceğim arkadaşlar. Altına ben bali sürdüm onun.
Bak baba. Baba.
Tekrardan size dönüş yapacağım ama.
Düzeldi mi?
Bakın şöyle bastıra bastıra arkadaşlar köşeden ufak bir tornavida yardımıyla yapıyorum.
Düzeldi mi?
Böyle komple her tarafı döndükten sonra tekrar size döneceğim. Şöyle şurayı yaparken arkadaşlar şurada fazla bırakmışım. Şuraya şöyle dipten şöyle komple keseceğim. Ondan sonra daha iyi oturacak. Evet arkadaşlar, şu an hepsini yapıştırdım. Köşelerini de yapıştırdım. Şöyle elimde elektrik kablosu vardı. Köşelerin iyice yapışması için bu aralara fitil tarzı yerleştirdim. Şuralara gerek duymadım. Buralarda çünkü ihtiyacım yoktu. Bakın şurada da köşeler iyice yapışsın diye elektrik fitil kablosunu koydum. En son biraz kurumasını bekleyeceğim. Daha sonra ters çevirip şurada kapı kolunun geçtiği yer var. Bunu maket bıçağıyla içten keseceğim. Olayı bitireceğim arkadaşlar. En sonunda kapı fitilini takıp şu çıtasını takıp ondan sonra kapıyı yerine takacağım. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.